Akçadağ Dayanışma Derneği'ni ziyaret eden Başkan Çınar, Malatya için hep birlikte çalıştıklarını ifade etti. Kozluk mahallemizde sulama kanalının patlaması sonucu Vali Aydın Baruş, Milletvekili Öznur Çalık ve Başkan Çınar bölgeye giderek incelemelerde bulundular. Gündüzbey ve Banazı mahallelerindeki esnaflarla bir araya gelen Başkan Çınar, esnafların taleplerini dinledi. Gündüzbey Sosyal Tesisleri inşaatını inceleyen Başkan Çınar, devam eden çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Yakınca Yaşam ve Spor Merkezi'nde devam eden ikinci Yaz Spor Okullarını ziyaret eden Başkan Çınar, geleceğin yıldızlarıyla bir araya geldi. Yeşilyurt Muhtarlar Korosu'nun provalarını Başkan Çınar yerinde takip etti. Başkan Çınar, Kaynarca Mahallemiz ve Yakınca Mahallemizde yapımı hızla devam eden deprem konutlarının inşaat alanında incelemelerde bulundu. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından organizasyonu yapılan Biz Anadolu'yuz projesiyle Şanlıurfa'dan Malatya'ya gelen kırka yakın öğrenciyi misafir ettik. Rabia Parkımızda gerçekleştirdiğimiz Yeşilyurt Çocuk Şenlikleri etkinliğimizde tiyatro gösterimi, müzik dinletisi ve yarışmalarla çocuklarımız eğlenceli vakitler geçirdi. Başkan Çınar, Abdülgaffar ve Aşağı Bağlar mahallelerimizdeki temizlik çalışmalarını yerinde inceledi.